Mangal partisine gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam diyorum abi. Parası
Hayır, biz kazandık. Biz kazandık.
Kağıdı olan var mı kağıdı?
Evet Belge.
Fenerleri nasıl kaybettiğini anlatacağım.
Kurumun en büyük Fenerbahçelisi.
Ya bırak ya.
Bu da ikincisi.
Ben Hocam.
Kaç şiş yiyeceksin? Kaç şiş yiyeceksin?
Hocam Şiş yeriz ya.
Bir daha girek mi hocam?
2-3 şiş.
Evet. Siz kaç şiş yersiniz? Ben sizin iki katınızı yerim.
Ben diyetteyim oğlum, ben çok yemeyeceğim zaten.
Ben bir yarım saat sonra gidecek.
Ben tavuk yiyeceğim.
Dedesi.
Senin için köfte de aldık ama.
Gerçekten mi?
Babaannesine gitmek istiyorum.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok iyi.
Harika.
Harika gidiyor. Ben denetliyorum burada. Eğer titiz yapmıyorlarsa, yani hijyen <laughs> yoksa müdahale ederim orada.
Ne?
En sevdiğim.
Maşallah Zeli hocam. Temizlik mi hocam?
Evet.
Hijyen desem de.
Tabii hocam, salataya bakın.
Hocam niye eldiven kullanmıyorsunuz?
Daha iyi.
Ellerim daha hijyenik oğlum. Plastik mi sokalım salatanın içine?
Elinin lezzetimi geçiriyorum deseniz hocam.
Ben sizin elinizden zehir olsa yerim hocam.
Teşekkür ederim Zeynep.
Hocam ben eldiven istiyorum hocam.
Tamam, eldiven veririz oğlum sana.
Dans edin hadi beraber.
Dans edelim hocam. Erkek adam dans etmez oldu.
Çok iyi çıkıyor.
Oo.
Yarım saat demişsiniz, bizim etler pişti. Biz bir saat önce söyledik. Abi, ablacığım etler pişti vallahi, ne yapacak? Çocuklar ne yiyecek?
Ekmek yoksa pasta.
Şöyle yapalım, en azından bir 30 kurtar gönderilsin, çocuklar yani etin yarısı pişti.
Ben de hiç girmedim. Çok merak ediyordum. Hep çok merak etmiştim bunu.
15 ver yeter. O pahalı. 30 yazdığına bakma, 50'ye satarım. Ben var.
Miraç ustam şifa.
Miraç.
Ekmek varsa versene, ben bunu ekmek yiyeyim doyayım.
Ekmek yok işte. Onu işte bekliyorlar.
Şunu biraz karıştırabilirim.
Oğlum onu niye soktun? Oğlum ben az önce ağzıma sokmuştum.
Ben de soktum.
Tadım yaptım doyum ya.
Elendiniz. Hocam güzel mi tadı? Abo nazar değdi, nazar.
Ya.
Tam çektim o anı.
İnsan aç olunca eli yüzü.
Sadece sadece ortada dolaşıp video çekiyorum. Bence mükemmel.
Niye? Bu Zeynep niye hiç bok yaptı? Al al.
Gel gel gel. Olay orada gel.
Yapma. Hocam kaldırın onu.
Kaan deyince sen olacak.
Bekleyin, geliyorum. Hocam bizi niye beklemiyorlar? Biz de yemek istiyoruz. Allah Allah. Hepinize zoomlayacağım.
Çok iyi lan.
Çok sıcak.
Oğlum tavuk çok iyiymiş lan. Sadece tavuk olsa yeter.
Çok iyi bu arada.
Nasıl ama? Çok iyi değil mi?
Çok iyi, acayip iyi.
Bir tadım kontrolü de senden bekliyoruz. Hadi.
Çok iyi.
Yorum.
Bayağı iyi.
Dürüstçe bir yorum ama.
Gerçekten iyi.
Pişirim yanmamış.
Mükemmel.
Afiyet olsun.
Baharat falan her şey çok yerinde.
Sosu çok iyi.
Evet, bayağı iyi sosu.
En çok emek veren benim burada.
Vay ama.
Bir saat kalmış, ben nasıl gideceğim oradan oraya? Halı sahaya.
<laughs>
Önce sen ye. Herkesin derdi kendi.
Yok öyle şey. Ya ne oldu hocam, elim ya vallahi parmağım derisi şey oldu hocam.
Ya almıyorum ha, parası değil mi ya? Almıyorum. Ay burası olsun, almıyorum.
Geç kaldı.
Geç almıyorum, almıyorum.
Söyle Mirac'ın halı sahası var, o yüzden ekmek almadım.
Almıyorum. Almıyorum abi. Parası değil mi ya? Tamam ben o şey yap. Ben konuştum kadınla.
Vlog ya.
Gerginlik. O tavuğu da düzgün ye.
Yiyemiyorum.
Sen beğendin bu işi. Sen de sevdin bu işi.
Ne yapıyor 90 tane bu parası?
Ekmek gelmiyor.
Ustam şifa mı hazırlıyorsun?
Konuşacak halim yok. Hızlı konuş.
Biz çok iş yaptık. Ben çok yoruldum, acıktım yani. Biz sabahtan beri ortalıkta dolanıp bir şeyler yiyip içiyoruz. Çok zordu tadımcılık.
Öyle deme, öyle deme.
Barbara. <laughs> Tam şu anda Barbara sen manzara mı izliyorsun? <laughs>
Ha, ekmek geldi. Ekmeği çek. 30 tane.
Ekmeği ne yapacağız bu arada?
Evet, biz onu bir deneyelim.
Arkadaşlar bir bilgisi olan.
Kanka gel. Gel. O da. Hocam.
Ama yağsız.
Yapsana hocam.
Bana da kola koyar mısın mesela?
Babam Ama ekmek.
Ben de istiyorum.
Bekleyin ama bekleyin ya.
Öyle öyle zaten. Ne oldu? Aynen önce kendimi düşündüm.
<laughs>
Hayatımda ilk defa canlı canlı bir YouTube videosu çekiliyor ya, çok garip hissettim.
Adam şaşırmadım o
Benim ilk defa değil.
Evet kanka.
Gerçek mi diyorsun?
Hı.
Ya
Anımı sanıyorsun. En büyük.
Sadece domates yedim, inanır mısın?
Bence idare eder.
<laughs>
Etin tadını alma diye. Bak bu da...
Hayır hayır öyle değil. Gerçekten daha hiç ısırmadım oradan.
Yeter lan yeter.
Miraç afiyet olsun, ne var onun içinde?
Her şey var.
Hocam 3 tanesini 200 liraya yerim.
100 liradan 1 TL fazla vermem.
Hocam vallahi 100 liraya ben bir tane yerim. Yok iki, bir buçuk yerim.
Oğlum 200 liraya defne de yer.
Hocam.
3 tane yiyecek 200 lira kazanacak.
Hadi.
3 tane okey. Sizden mi sizden 100 lira.
Ayran yok.
Ayran yok. Ne zaman?
Ayran yok.
Su.
Bir dakika
Hocam 100 lira vereceksin.
Bence heyecandan 3 tane
200 oldu.
3 tane su içeceğim ama.
Bir dakika hiçbir şey yok.
Bir dakika hiçbir şey yok.
Ya bir dakika.
Hadi hadi.
Yuttuktan sonra bir dakika kronometresini açacağız. Gel buradan çek istersen.
Aa hocam başladı.
Evet başladı.
Sana bir şey ikinci sıra alamayacak.
Bitecek o. Öyle yok.
İkinci sıra
Oo, hocam bitti zaten.
Kabuğuna kadar.
Bitti.
Bakayım.
Bitti hocam.
Tamam.
Abi
Kardeş çok bekleme, çok bekleme.
Hızlı ye.
Direkt hepsini al.
Hepsini at yoksa gidersin ha.
Bakayım.
El ayağı titremeye başladı.
60 saniye bir şey yok. Bitirdikten sonra.
Şunu
Bitmedi, bitmedi. Tamam. Şimdi bakalım yuttuktan sonra 60 saniyesini başlatacağız.
Hocam bitti.
Aç. Hadi. Evet açıyoruz. Aç. Bakayım.
Hocam vallahi bitti.
Tamam başlatıyorum.
Tamam.
60 saniye.
Uf, yanıyor.
Sonun
9 8 7 6 5 4 3 2 1 bitti.
Mangal parası çıktı.
Kazandı.
Hocam gözyaşım akıyor artık.
Hocam
Hemen hemen trink veriyoruz.
Ben de gelirim. Ben iki tane
Göster paranı, paranı aldığını göster.
3 tane biber yedi. Haydi.
Bekleyin çekin.
Başlıyoruz. Evet. Öyle yarım bırakma da yok beyler.
Yarım bırakmak dibine kadar.
Bakıyoruz kimin yediğine.
Önce bitiren kazanır.
Abo.
Mete iki tane at, Mete ikili at.
Önce
Mete ikili at. İkili at artık.
Mete ikili at.
Mete
Lan bitirdi bitirdi.
İlk yutan kazanır. İlk yutan kazanır.
At at yut yut.
Hadi.
İlk yutan kazanır.
Lan çabuk.
Yut gitsin.
Yuttuğu anda başlar. Hayır kazanmadınız.
Ay kazanmadınız, kazanmadınız bir dakika.
Bir dakika daha var.
Yuttu.
<laughs> Bir dakika daha var.
Bir dakika içecek içmeyecek.
Hocam hadi kim daha çok
Mete senin için de başladı süre bu arada. Sen bir 10 saniye geç.
10 saniye geç başladın.
Hocam sizin de mimiklerinizi görmek istiyorum. Nasıldı?
Acı mıydı?
Acı tabii canım.
Senin göz rengin değişti ha.
Kırmızı oldu değil mi?
Göz rengi değişti. Ahmet Hoca kazandı.
Hocam.
Tebrik yok mu tebrik?
Hocam kim olduğunu bilmiyordum. Ben en fazla kim dayanır sanıyordum.
Hayır bir şey söyleyeceğim ama hangisinin biberinin daha büyük olduğunu nereden bileceğiz?
Evet.
Bir de bana yarışmanın ortasında ilk bitiren kazanır dedi. Hasan Kaan dedi. Ben bunu yarışmanın ortasında öğrendim.
Bizimki daha kısaydı.
Tamam.
Şimdi tabu oynayacağız. Takım kurduk. Biz Muhammed Hoca'nın takımındayız. Ve Zeliha Hoca'nın takımı var o tarafta.
Zeliş yenilmeli.
Net. Biz aldık, biz aldık. Çek kamerayı, çek hepsini ver bana. Kaybedenler takımı. Bizim ekip.
Muhammed Yenileceğini biliyor.
Aldık. Dur. Aldık değil mi hocam?
Evet.
Ver ya. Bizim biz aldık. Bizim kanalımız aldık değil mi?
Ben kaybetmeyeceğime kalanımı bile basarım.
Defne Gil kaybetti.
Tabuya başlamadan önce ne demek istiyorsunuz?
Daha masada kaybettik ya.
Kubilay Hocam ne düşünüyorsunuz? Kim kazanır?
Masada kaybedilen takım kazanamaz.
Bence de biz kazanacağız. Aa bu da kaç dakika?
Kazanacağız.
He.
Biz kazanacağız. Göreceksiniz.
Biz deneme çözüyoruz ya.
Çözemezsin ki sen.
Odaklanıyoruz.
Deneme çözüyoruz.
Kalem, kalem, kalem.
Muhammed Hoca bizi manipüle etmiyor, biz de sizi etmiyoruz.
Tamam.
Tamam mı? Tamam. Ama sesiniz çıkarsa
Damar çok tavla, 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 tavla.
Tavla.
Benim bugün neyim ıslandı?
Konuşmadık ha.
Irmak Altın.
Konuşmadık.
Doğru. Helal olsun. Buraya ne yatırıyoruz?
Para.
Ne yapıyoruz?
Yemek.
Yemek.
Toz.
Yemekleri kim yapar?
Aşçı.
Doğru. Yeni doğan.
Bebek.
Bebeklerine Para.
Emzik.
Gebe.
Doğru.
Ceketinizde ne olur?
Para.
Düğme.
Cep.
Düğme değil hocam. Onun yerine neyi şey yaparsınız?
Fermuar.
Evet doğru. Bunu bilmiyorum, bunu anlatamam. Bunu da bilmiyorum. Hocam bu ne?
Ya abi.
Bunu da eleyin hocam. Benim soyadım.
Altın.
Altın akar.
Tamam altın peki bir ne?
Amaden.
Hayır başka?
Elmas.
Takı.
Tamam elmas ne?
Takı.
Elmas ne?
Takı.
Takı. Elma.
Yüzüklerimiz bir şey deriz. Yüzükler.
Zinet.
Hayır.
Zinet eşyası.
Hayır bunu nasıl anlatacağım?
Karat.
Aynen efendim.
Hayır ya çok değerli deriz hatta buna.
Mücevher.
Evet.
Helal kız.
Daha demin dediniz altın bir ne?
Maden.
Doğru.
Üf.
Bunu da bilmiyorum ne olduğunu, ne yapacağım? Bunu deneyemem ama. Çünkü hayatımda hiç böyle bir kelime duymadım.
Maşallah.
Erkek.
Bence deneme.
Men.
Tamam sonu menle bitiyor tamam mı?
Menemen.
Sonrasında telefonu ne yaparsınız?
Ara.
Onları birleştirin.
Aramen.
Değiştirin bir şey.
Men ara.
Bilmem.
Kahraman.
Aranjman
kuralları.
Benim yüzümde ne var iki tane?
Kaş kaş göz göz göz.
Hayır bir dakika göz yaptı.
Gözünü Gözünü pörtletti.
Göz yaptı. Tabu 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 tabu. Tabu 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 göz yaptı. Böyle böyle bak böyle. Böyle.
Evet.
Böyle.
Evet yaptı bunu.
Evet, göz yap. Göz yaptı, göz.
Yaptı bunu doğru.
Göz yaptı, böyle.
Doğru yaptınız. Videoda bile var.
Böyle yaptı.
Videoyu izleyin. Bara gideriz. Bara gideriz.
Bara gidiyoruz.
Ya gidiyor muyuz?
Bara
Tabu yaptı zaten.
Yapacak zaten.
Yaptım.
Yapacağız
Başlayalım. Bir şeyler ne yaptık biz? Yedik.
Yedik.
Onun üstüne ne sıkarız?
Soda soda.
Sıkmak.
Soda parfüm.
Limon.
Limon.
Birisi kırmızı birisi beyaz olur.
O ne be?
Sıkarız. Yemek.
İlk defa duyuyorum.
Ketçap mayonez.
Ketçap mayonez.
Gözüne kaşına iyi bakın Muhammed Hoca.
Elinizi kaldırdığınız anda var ya.
Hayır ketçabı sıktı ama.
Böyle.
Ya bırak.
Ketçap böyle yaptı.
Abarttın hocam, hiçbir şey
Ketçap böyle yaptı.
Bundan sonra sizin yüzünüze de bakacağım.
Bara, bir dakika bara gidelim. Ketçap.
Sıkarız. Yemek.
İlk defa duyuyorum.
Ketçap mayonez.
Bara gittik, biz kazandık. Sıkmak yapılmış.
El hareketleri yasak.
Hocam Galatasaraylı olduğunuz buradan belli yani. Vallahi hocam şikeyi çok seviyorsunuz.
Seni linçleteceğim.
Sen de mi Galatasaraylı?
Hayır, ben Fenerbahçeliyim.
Daha beter. Hiçbir şekilde öğretmenleri kabul etmiyor asla. Yani yok, böyle bir şey yok. Hala onları izliyor. Yalan mı?
Yalan. Sizin öğrencileriniz sorun çıkarıyor. Duymamızı engelliyorlar.
Bizim öğrencilerimiz. Hepsi sus ya. Şu çocukların neyi var? Neyi var o çocukların?
Hocam kırmızı.
Neleri var?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Hocam Mustafa Hoca olmaz.
Bakacağım. Bakmam lazım. Çekin şunu. Yüzünü elleme.
Oğlum aynı babası.
Belki çocuğu elleme belki.
Benim heveslerin yarıda kalır.
Sarı. Şampiyon.
Galatasaray.
Son seçimlerinizi yapın, kim anlatacak?
Gel, gel, gel.
Karar verin.
Pislik yaratacağız.
Ne yapacağız?
Pislik yaratacağız.
Çirkefleşeceğiz.
Pislik yaratacağız. Git ilet. Duyuyor musun?
Ben indiriyorum hocam.
Neyi?
Sizden kötüleri de var.
Ben indiriyorum.
Bizden kötüleri?
Biz kötü müyüz?
Şaka. Sen niye bizi üstüne alındın ki?
Ya ben Defne'yle.
Hayır hayır, biz bestiyiz.
Ben sınıf olarak.
Yazın yapıyorlar zaten tırnak
Batır yellow. Tereyağı tereyağı.
300 bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı.
Hadi hadi.
Hadi.
Hadi bir kaldı.
Hadi.
5 saniye kaldı.
Bir tane kahvaltılık bir şey.
Peynir. Yumurta. Yumurta.
Ekmek gibi. Ama bir başka
Bitti bitti.
Fransız şeyi.
Bildi bildi. Kruvasan gel buraya gel. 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 Çak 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 işte bu.
Başardık.
İşte bu.
Tamam.
Sus. Ama çok manipülatif.
Hocam bir susun, bir susun ya.
Ya toplayın şurayı ya. Hadi toplayın ya. Bu kadar hile yapmayın ya. Hadi toplayın. Hadi.
Ama bir dakika bir şey söyle.
Hocam böyle yapıyorum. Daha sonra
Hayır ya.
Bence elleme kazan.
Ya nasıl kazandın ya? Biz kazandık abi.
Açalım videoyu gösterelim. Bizim daha süremiz vardı. Siz bizim anlatma hakkımızı elimizden aldınız.
Böyle yapmasa biz bağırmayacağız.
Tamam bence.
Bağırmasaydınız bize ne?
Boş beleş kaybettik ya.
Gerçekten.
Zeynep, Kaan siz nasıl arkadaşsınız? Gelin yardım edin. <laughs> Gelin yardım edin. Siz nasıl arkadaşlarsınız?
Bünyamin
Allah. Biz niye iki kişiyiz? Biz niye Bünyamin'le kaldık bir tek? Hani öbürlerimiz?
Gitti, kaçtılar.
E biz ikimiz mi temizleyeceğiz? Ben de gideyim. Arkadaşlar karşı takım kazandı. Aslında kazanan biz.
Hile yaptılar.
Çünkü eliyle gösterdi. O bölümü ekleyeceğim. Eliyle böyle yaptı kremayı.
Hile yaptılar.
Neyse biz iyi insanlarız.
Hakkımız yendi.
Biz iyi insanlarız. Bu durumu kabul ediyoruz. Tamam dedik hani biz toplarız.
Kendimi avutma şeklim.
Hocam eliyle gösterdi.
O şey ya.
Böyle yaptı.
Bir de tabu yaptı.
Kim?
Ben size yardım edeceğim arkadaşlar.
Edecek misiniz?
Hadi beraber toplayalım. Hadi.
Yok yok yapma.
Ben de kaçmayı düşünüyorum şimdi.
Vlogumuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi kötü geçirdik.
Sen git daha çok süre.
Kaybettik ama neyse.
Dakika mı?
Böyleydi vlog.
Çok rezildik ya.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Yarım saat hocam.
Karşı takımdan olmasına rağmen benimle beraber bekliyor ya.